Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere WordPress'le bir e-ticaret sitesi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Tabii bugün konu farklı. Bugün nedir farklı olan şey? Bugün sizlere Trendyol'a benzer bir web sitesini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Aslında gidip direkt Trendyol'u kopyalayacağız. Ve bunu WordPress üzerinde tamamen ücretsiz araçlarla yapacağız. Yani ücretsiz bir tema ve ücretsiz bir sayfa yapım aracıyla yapacağız. Şimdi öncelikle web sitesinde kullanacağımız tema Astra teması. Astra teması ücretsiz. Bunu ne yapıyoruz? Temalar bölümüne gelip ücretsiz olarak yeni ekle butonundan Astra temasını yüklüyoruz. Tamamen ücretsiz olarak bunu kullanacağız. Aslında Astra temasıyla çok bir işimiz yok ama e, tema kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden tema olarak Astra'yı kullanacağız. Peki sayfa yapım aracında ne kullanacağız? Sayfa yapım aracında az önce gördüğünüz gibi Elementor'u kullanacağız. Elementor'un bende iki versiyonu yüklü. Bir ücretli, bir ücretsiz. Ama burada anlatacağım adımlar tamamen ücretsiz versiyon üzerinden gidecek. O yüzden bazı kısıtlamalar olacaktır. Bazı şeyleri belki tam yapamayacağız ama Trendyol'un birebir aynısını yapmaya çalışacağız. Elementor eklentisinde arkadaşlar ücretsiz olarak yeni ekle butonuna basıyorsunuz ve buradan Elementor'ü direktman yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Elementor'ü beş milyondan fazla etkin kullanan insan var. Hızlı bir şekilde Trendyol'a benzer bir site yapacağız. Trendyol'a baktığımızda aslında çok basit bir şekilde tasarlanmış bir web sitesi. Bu yüzden burada kullanacaklarımız belli. Ne kullanacağız? Ee, banner kullanacağız. Yani sadece bir görsel kullanacağız ve üst tarafta gördüğünüz gibi bir slide var. Burada gördüğünüz gibi bir akış var. Bunu da yapacağız. Ve üst tarafa baktığımızda basit bir header var. Basit bir menü var. Şimdi sayfa ikiye bölünmüş arkadaşlar. Bu genelde seksene yirmidir veya yetmişe otuzdur bu oran. E, ikisini de deneyebilirsiniz. Ben şu an yetmişe otuzla yapacağım. Ama belki seksene yirmi olarak da değiştirebiliriz. Burada önemli olan, dikkat etmemiz gereken nokta görsellerin eşit olması. Şimdi ben Trendyol'u kopyalayacağım için direktman Trendyol'daki görselleri zaten kopyaladım. Buradaki görselleri ve sağ taraftaki görselleri birebir kopyaladım. Üst taraftakileri de aynı şekilde kopyaladım ve bunları WordPress'e yükledim. Şimdi burada yapmam gereken nedir? Öncelikle geliyorum, yeni bir sayfa açıyorum. Hemen şuraya yeni ekle butonuna basıyorum ve yeni ekle butonundan sayfama bir isim veriyorum. Ne diyelim? Trendyol diyelim mi? Trendyol. Astra'nın sağ tarafta özellikleri var. Gördüğünüz gibi başlığı etkisi, etkisizleştir. Yani şu başlığı gösterme diyoruz. Şunu kaldıralım, bunu kapatalım. Footer'ı kapatalım şimdilik. Ee, ve ayrıyetten ana üst kısmı da kapatalım mı? Açık kalsın ve mobilde kapatalım. Şimdi kenar çubuğu yok diyoruz. Sayfamız geniş olması lazım ve ayrıyetten buradan da uzatılmış kısmını seçiyoruz ki sayfamız tamamen geniş olsun arkadaşlar. Şimdi yayınla butonuna basıyoruz. Sayfamız artık oluştu. Şimdi burada yapmamız gereken nedir? Burada gördüğünüz gibi Elementor'la düzenle var. Yani sayfayı Elementor'la düzenleyeceğiz. Bir kere basıyorum ve sayfanın artık Elementor'le çalışmasını sağlıyorum.
Evet, artık sayfamız açıldı ve Elementor'le sayfamızı rahat bir şekilde yapabiliriz. Elimden geldiğince size basit şekilde anlatacağım. Çok teknik detaylara girmeyeceğim. Kafanızı karıştıracak bilgiler vermeyeceğim. Çok net bir şekilde adım adım eğer izlerseniz nasıl yapıldığını zaten öğrenmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle baktığımızda şu üst tarafta bir kolon var. Buradaki üst kısmı yapacağız. Şimdi bunu yapabilmemiz için bunu yapabilmemiz için öncelikle şuradaki noktaya basıp buradan döngüyü aratmam lazım. Yani karosel, resim döngüsü aslında bu. Şimdi bunun bir de profesyonel versiyonu var. Profesyonel versiyonuyla arasındaki farkı birazdan söyleyeceğim. Bunu buraya ekledikten sonra bakın burada görsellerimizi seçmemizi istiyor. Hemen buraya geliyorum ve daha önce yüklemiş olduğum görselleri buradan seçiyorum. Şunu kaldıralım, bu logoydu. Hepsini seçtikten sonra artık ne yapıyorum? Bunları galeriye oluştur diyorum ve gördüğünüz gibi bakın galeriye ekle. Şimdi görsellerimizi buraya ekledik arkadaşlar. Görsellerimizi ekledik fakat bir sorun var. Nedir bu? Bakın burada bazı görseller kare gözüküyor değil mi? Ama Trendyol'da hepsi yuvarlak ve eşit aralıklarda ve biraz daha ufak. Şimdi biz bunu yapabilir miyiz? Biz bunu tabii ki düzeltebiliriz. Nasıl düzelteceğiz? Biçim kısmına geliyoruz. Burada görsele tıklıyorum. Bakın kenar yuvarlaklığı var. Bunu iki yüz yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık hepsi tamamen yuvarlak oldu. Şimdi burada aralık kısmı var. Bunu özel yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi aralıklar biraz daha şöyle yapalım. Hemen hemen elli kırk beş ideal ama sanki biraz daha şunun boyutunu şu şekilde yapabiliriz. Yani otuzlarda tutabiliriz. Üst kısma baktığımızda bakın bunların altında bazı yazılar yazıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu da yapmak gayet basit. Tekrar içerik kısmına geliyorum. Bakın şurada altyazı kısmı var. Altyazıya tıklıyorum. Sen de al yazısı geldi. Şimdi bu yazı buraya nasıl geldi? Bakın şurada görsellere tıklıyorum. Buraya başlık yazıyorum. Örneğin bir tane yazalım. Trendyol Milla diyelim. Şuna Trendyol Milla. Galeriye ekle diyelim. Gördüğünüz gibi bakın. Çok basit bir şekilde buraya geldi. Şimdi dikkat ettiyseniz aslında ufak bir sorun daha var. Dikkat edenler zaten görmüştür. Nedir o? Bakın Trendyol Milla'daki görselin etrafında herhangi bir çerçeve yok. Değil mi? Hemen geliyorum biçim kısmına. Buradan görsele geliyorum. Bakın burada kenarlık türü var. Kenarlık türünü düz yapıyorum. Gayet güzel. Şöyle rengini de ayarlayalım.
Şöyle iyi. Şöyle genişliğini biraz düşürelim. Bakın şöyle ayarlayabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an buradakiyle hemen hemen aynı bir görüntüye sahip olduk. Şimdi devam edeceğiz. Bu kısmı bitirdik. Yani buraya ekledik. Ayrıca şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu özellikleri bazı özel firmalar, yani altyapılar sırf bu özelliği eklemek için firmalardan ek para istiyor. Yani normalde siz beş bin liraya bir anlaşma yaptıysanız bu özellikleri eklemek istediğinizde özel bir kod yazdıkları için bunun için sizlerden ek ücret talep ediyorlar. O demolarda gördüğünüz gibi her şey değil. beş bin liraya onları alamıyorsunuz tabii ki. O yüzden ben her zaman diyorum ki WordPress'te başlayabilirsiniz. Üst kısmı bitirdiğimize göre ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde sayfanın altına doğru iniyoruz. Alt tarafta yapmamız gereken bir işlem var. Öncelikle sayfayı en başta söylediğim gibi ikiye bölmemiz lazım. Ya yetmişe otuz ya da seksene yirmi olarak bunu yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için buradaki artı butonuna basıyorum ve buradan ikili yapıyı seçiyorum. Şu an sayfayı ikiye böldük. Şimdi bunu yetmişe otuz nasıl yapacağız? Çok basit. Tam ortasına geliyorum. Bakın burada bir işaret belirdi. Sağa doğru oynatıyorum bunu. Bakın gördüğünüz gibi sağa doğru gidiyorum. E tamamen yetmişe otuz. Dediğim gibi seksene yirmi de yapabiliriz. Tekrar Trendyol'a geliyorum ve bakıyorum ne var. İlk görselimiz bu. Şimdi burada görsel kullanacağız. Hemen buraya geliyorum. Görsel kutusu. Şimdi burada görselle de bunu yapabilirsiniz. Görsel kutusuyla da yapabilirsiniz. Arasındaki fark ne biliyor musunuz? Arasındaki fark şu. Göstereyim hemen. Şimdi görseli eklediğim zaman bakın buraya görseli ekliyorum. Alt tarafa geliyorum. Bakın şurada bir yazı var. Değil mi? Şurada bir yazı var. Kopyalayamadık. Gelelim buraya. Şimdi bu alt tarafa yazıyı nasıl ekleriz? Bakın şurada alt yazı var. Özel başlık dediğimde burada özel başlık kısmı açılıyor. Şimdi ne yazalım buraya? Örneğin ev ürünlerinde. Ev ürünlerinde diye yazdım. Farkı anlatacağım sadece. Şimdi ne yapıyorum? Bunu sola hizalıyorum. Sola aldım bunu. Ve biçim kısmına geliyorum. Alt yazıya geliyorum. Metin rengini beyaz yapıyorum. Arka planı da siyah yapıyorum. Burada bir aralık var. Bakın bunu buradan aralık kısmından şöyle ayarladım. Süper. Bunu bu şekilde yaptım ama bunun arkasındaki görseli yani efekti veremem. Çünkü burada altyazı var. Burada sadece görsel yazabilirim ve bu şekilde kullanabilirim. Yani hover etkisi yaratamam. O yüzden bunu kullanmıyoruz. Tekrar geliyorum geriye ve bunu siliyorum. Silmek için ne yapacağım? Üstüne geleceğim. Sağ tuş sil diyeceğim. Geliyorum buraya. Görsel yazıyorum. Görsel kutusunu seçiyorum. Şimdi profesyonel versiyonunda daha farklı özellikler var tabii ki. Şimdi buraya geliyorum ve buradan şunu silelim. Başlık kalsın. Tekrar görselimi seçeceğim.
Ekle dedik. Şimdi bakın burada da görsel tam oturmadı. Peki ne yapmamız lazım? O zaman bunu biraz büyüteceğiz. Biçim kısmına geliyorum. Şuradan genişliğini bu şekilde yüzde yüz yapıyorum. Tamam. Şu an istediğim boyutta. Şimdi tekrar içerik kısmına geliyorum. Bakın buradaki başlığı değiştireceğiz. Şöyle bir kopyalamaya çalışalım tekrar. Kopyalayamadık. Sanırım bende de sorun olabilir. Belki ben yapamıyorum. Sağ tuş incele diyelim. Gidelim buradan bunu kopyalayalım. Madem o şekilde yapamadık, biz de böyle yaparız. Kopyalayalım. Evet. Başlığımı buraya ekliyorum. Şimdi tekrar biçim kısmına geleceğim. Ee, buradaki yazının rengini değiştireceğiz. Geliyorum buraya. İçerik kısmına geliyorum. Bakın burada başlık ve açıklama olmak üzere ikiye ayrılmış durumda. Şimdi buradaki yazımızı beyaz font yapacağız arkadaşlar. Başlık kısmına geliyoruz ve fontumuzu hemen şöyle beyaz yaptık. Bu gitti. Sıkıntı yok. Şimdi arka planı siyah yapmamız lazım. Gelişmiş kısmına geliyorum. Arka plana geliyorum. Burada klasiği seçiyorum ve buradan siyah olarak bunu seçtim. Şimdi tekrar buradan aynı şekilde fontu ayarlamamız lazım. İçerik kısmına, pardon biçim kısmına geliyorum. Buradan tipografi kısmından yazımızı hemen şöyle on iki fonta yapıyoruz. Buradaki fontlar nedir bir bakalım. Fontların size'ı nedir? Hemen şöyle bir bakalım. Ve gösterecek mi bize? on dört kullanmış. Tamam. Biz de bunu ne yapıyoruz? on dört kullanıyoruz. Font olarak ne kullanmışlar? Gösterecek mi? Font ailesine bir bakalım. Sans kullanmışlar ama bu özel. Ee, bunu indirmemiz lazım. Şu an bende yok. Hemen şuradan Sans yapalım. Search Sans Code Pro muydu? Sans yani şu. Evet, bunu kullanmışlar. Bu da var burada. Şimdi metni ne yapıyoruz? Yani başlığımızı ne yapıyoruz? Sol tarafa hizalayacağız. Sola yasla dedik. Evet, başlığımızı ekledikten sonra bazı ufak ayarlar yapmamız lazım. Nedir bunlar? Bakın buradaki yazının üzerine geldiğimizde turuncu olması lazım. Yani bir hover etkisi olması lazım. O yüzden gelişmişe geliyoruz. Arka plana geliyoruz. Bakın burada bağlantı vurgusu var. Buradaki rengi kopyalayabileceğiz mi? Turuncuyu hemen bir bakalım. Şunları kapatalım. Şöyle silelim. Şuradan renk paletini açalım. Bakalım alabileceğiz mi? Evet, şuradan yakalayabiliriz. Evet, yakaladık. Şimdi geliyorum bunu burada. Buradaki renk kodunu zaten otomatik olarak kopyaladı. Şimdi buradan geliyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık hareketli. Sayfayı güncelle diyorum ve kaydediyorum. Ayarları burada yapacağız. Yani tek bir banner üzerinden hepsini yapacağız. Tekrar geliyorum buraya. Bakın burada kenarlarda ovallik var. Şimdi bunu yapmamız lazım. Şimdi burada kenarı oval yapacağız. Yani yuvarlayacağız biraz. O yüzden şöyle bir bakalım. Durum ne? Hmm. Sıfır yapalım. Şöyle bir tık daha on yapalım. Bakalım nasıl oldu. Şu an alt kısımlarda ovallik var ama şöyle bir çerçeve eklediğimizde, evet çerçeve eklediğimizde fark ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst taraflarda oval olmuş. Ee, ne yapıyoruz? Hemen burada biraz rengi değiştireceğiz. Yani şöyle rengi çok hafif ne yapalım? Şöyle çerçeve boyutuna bir getirelim. Burada öyle bir şey var mı? Var. Hatta bunun etrafında da direkt turuncu var. Üzerine geldiğinde bakın komple turuncu oluyor. Tamam. Bağlantı vurgusuna gelelim. Buradan yine yedi verelim. Düz diyelim. Az önceki renk fontunu buraya yapıştıralım. Evet. Tamamdır. Şu an gayet güzel oldu. Ama sorun şu. Çerçeve çok kalın değil mi? Ne yapmamız lazım? Şöyle hemen evet bir yaptığımız zaman gayet ince bir görüntü geldi. Birden aşağısı zaten sıfıra geliyor arkadaşlar. Görünmez hale getirir. Şimdi normale gelelim. Şuradan da bir verelim. Evet. Güncelle diyelim. Şu an gayet istediğim gibi. Yani hemen hemen benzettik. Yani bence iyi. Bir tık üzerinde ince çalışma yap- yapmamız lazım aslında. Yani şuradaki inceliği yakalamamız lazım. Şuradaki ovalliği. Şimdi burada bir de gölgelendirme var. Bakın arka tarafta ince bir gölgelendirme var. Şurada fark edebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Ne yapacağız? O zaman şöyle bir kutu gölgesine bir bakalım. Bakın burada kutu gölgesi var. Görüyor musunuz? Tıklayalım. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Güncelleyelim. Admin paneline geri geleceğim ben. Admin paneline sayfaya geleceğim. Sayfayı bir ön izleyeceğim. Aslında bunu buradan da yapabilirsiniz. Şöyle şurada bir problem var, görüyor musunuz? Burada normal gözüküyor ama burada bir problem var. Onu çözmemiz lazım. Peki böyle bir sorunla karşılaşırsanız bunu nasıl çözeceksiniz? Bu da çok basit. Tekrar buraya geliyorum. Bakın burada içerik kısmı var. Hemen buradan başlık kısmının altında aralık kısmı, kısmı var. Şöyle altı yapıyorum bunu. Ve sayfayı yeniliyorum. Bir tık daha aralık bırakalım. on yapalım şöyle. Gayet ideal. Hatta biraz daha boşluk bırakabiliriz. yirmi yapalım direkt. Güncelle diyelim. Gördüğünüz gibi ovalliği yakaladık. Etrafındaki çerçeveyi yaptık. Alt başlığı ekledik. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Diğer görselleri eklememiz gerekiyor değil mi? Şimdi çok kolay bir şekilde ve hızlı bir şekilde bütün görselleri buraya ekleyeceğiz. Öncelikle şuna bir bakalım. Elimizde kaç tane görsel var? Ben kısa yoldan bakacağım.
Nasıl? Hemen şunun üzerine tıklayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kısım var. beş yapalım veya altı yapalım. Ne yapıyoruz? altı tane kolonu kopyalıyoruz. Yani çoğaltıyoruz. Duplicate ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Sağ tuş yapıyorum. Bakın. Sağ tuş çoğalt. Çoğalt. Hepsini çoğaltıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bir tane daha ekleyelim. altı. E peki ben bunu niye yaptım? Her şey aynı. Neden yaptım biliyor musunuz? Bunun üzerinde yaptığım her şey zaten diğerlerinde de var. Gördüğünüz gibi hepsi aynı özelliklere, aynı çerçeveye, aynı görsel boyutuna sahip. Hepsinde tek tek sıfırdan bu görsel işlemlerle uğraşmaktansa, renklendirmeyle uğraşmaktansa tek bir görsel üzerinde hepsini yapıp daha sonra hepsini duplicate ediyoruz. Olay bu. Burada yapmamız gereken iki şey var. Görseli değiştirmek ve başlıkları değiştirmek. Şimdi değiştirelim hızlı bir şekilde. Gelin. İkinci görselin üzerine tıklıyorum. Hemen buradan diyorum ki şunu ekle. Alta geliyorum. Hemen gelelim diğerini ekleyelim arkadaşlar. Bunu da ekledik. Hemen şunu ekleyelim. Bunu da ekleyelim. Üzerine tıklayalım ve bunu kaydedelim. Şimdi burada yapmamız gereken tek bir işlem var. O da nedir? Başlıkları değiştirmek. Yani görselin üzerine geleceksiniz ve buradan başlıkları değiştireceksiniz. Örnek. Hadi bir tane bunu da yapalım. Şuradaki başlığı kopyalayalım. Sağ tuş incele yapalım. Gidelim o başlığı oradan alalım. Şöyle kopyala diyelim. E gördüğünüz gibi bu kadar hızlı. Sayfamızı bir ön izleme moduna alalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi her şey yolunda. Şimdi gelelim sağ tarafa. Yani toplasanız belki yirmi dakika falan oldu. Şimdi diyeceksiniz ki mobilde nasıl görünüyor değil mi? Bir de mobilde bakalım. Hemen bakın şuradaki duyarlı modu aldım ve üst tarafta mobil geldi. Buyurun. Mobilde bu şekilde. Mobilde buradaki ayarları yapmamız lazım. Yani şu üst tarafta bulunan ayarları yapmamız lazım. Boyutları biraz küçültmemiz lazım. Tekrar gelelim masa üstüne. Evet, şimdi arkadaşlar sağ taraftaki kolonları yapacağız. Yani şuradaki dik kısmı yapacağız. Şurada gördüğünüz alanı. Şimdi bunun için yine aynı şekilde görseli kullanabiliriz. Görsel kutusunu kullanırsanız ne olur arkadaşlar? Bunları tek tek şöyle silmeniz lazım. Şöyle sildiğiniz zaman e, ne olur? Bunları yapabilirsiniz. Ya da direktman bir tane de görsel atalım. İkisinin arasındaki farkı görün. Geliyorum bunu seçiyorum.
Geliyorum buna da yine aynı görseli seçiyorum. Evet, buradaki görsele baktığımızda arkadaşlar buradaki görsel direktman buradaki kolonun genişliğinde oldu. Ne yapmamız lazım bunun için? Üzerine geleceğiz ve bunları üç yüze üç yüz yapacağız. Yani bir tık küçülteceğiz bunları. Bunda da yapmamız gereken ne olacak? Yine aynı şekilde üç yüze üç yüz yaptığımızda bakın hareket etmedi. Ne yapacağız o zaman? Genişliğini bu şekilde arttıracağız. yüzde yüz yapacağız. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Görsele geliyorum ve görselin etrafına ovallik vereceğim. Neden? Çünkü buradaki görsellerin kenarlarında gördüğünüz gibi ovallik var. Kenarı şöyle iki yapalım. Hatta beş yapalım. Gayet güzel. Çoğalt diyelim. Diğer görseli ekleyelim. Tamam, bu görselde de herhangi bir boyutta problemimiz yok. Ama şöyle bir şey var. Buradaki ara kısım bunda bir tık daha geniş sanki, değil mi? O yüzden şöyle mi yapsak acaba? Şunun üzerine bir gelelim. Genişliği piksele alalım. Şöyle yapsak daha mı iyi? Kopyala diyelim ve stili yapıştıralım. Çoğalt diyelim. Bakalım diğer görsellerde nasıl duracak bu. Eğer fark olursa hepsine tek tek oynama yapacağız. Çoğalt diyelim. Evet, bunu da çoğaltıyoruz arkadaşlar. Son görselimizde buradan ne yapıyoruz? Seçiyoruz şunu. Tamam. Şimdi burada bir tık farklılık oldu. Neden? Çünkü bununla bu eşit mi? Hemen bakalım. Evet, eşit. Bizdeki durum ne? Bizde de eşit ama sanki bir tık bunu büyütmemiz lazım bizim. Tam boyut yaptık. Değişmedi. Biçime gelelim. Yüksekliğini biraz şöyle yapsak ve bir tık da genişlik versek. Evet. Şu an oldu. Ön izleme modunu alalım hemen. Bakalım ön izlemede nasıl duruyor. Bakın burada gördüğünüz gibi farklılık var değil mi? Bu bazen olabiliyor. Hemen ne yapacağız? Bunu biraz daha boyutunu küçülteceğiz. Yani buna geleceğiz. Yüksekliği şöyle eşit yapacağız ve güncelleyeceğiz. Baktığımızda yine aynı şekilde bu bir tık daha aşağıda yükseklik olarak. Devam edelim. Aşağıya doğru gelelim. Bakın aşağıda yine standart üçlü bannerlar var. Çok basit arkadaşlar bunu da yapmak. Alt tarafa geliyorum ve üçlü banner'ı buradan seçiyorum. Yine aynı şekilde üzerine geldiğinizde ne var? Gördüğünüz gibi başlıklar ve eklentiler var. Yani şöyle turuncu oluyor. Ne yapalım? Bunu kopyalayalım ve buraya yapıştıralım.
Şimdi gelelim görseli değiştirelim. Buradan görselimi seçiyorum. Şunu seçtim. Sileceğim. Neden? Çünkü buradaki yazı çok uzun ona. Şuradakini gelip kopyalayalım. Kopyala diyorum. Buraya ekliyorum. Aynı şekilde bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Sağ tuş yapıştır. Hepsine. Geliyorum üstüne ve görselleri buradan değiştiriyorum. Tekrar buna geliyorum. Buradaki görseli de değiştiriyorum. Ne yapıyorum? Bakın burada hepsini tek tek kopyalamayacağım bu sefer. Direktman buradaki şablona geleceğim. Bölüm düzenlemeye bunu çoğalt diyeceğim. Gördüğünüz gibi direktman alt tarafa hepsini çoğalttı. Hemen şunu seçelim. Diğerine gelelim. Bunu seçelim. Diğerine gelelim. Seçmediğimiz ne var? Şunu seçelim. Ve güncelle diyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Ön izleme modunda sayfamızı bir inceleyelim. Sayfalara geliyorum. Tüm sayfalar, Trendyol'u görüntüle diyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet kolay ve basit. Yuvarlakların, görsellerin hepsine tek tek ayrı link ekleyebilirsiniz. Fakat bunu yapabilmeniz için profesyonel versiyonu kullanmanız gerekiyor. Yani bu özellik pro versiyonda var. Hani bunu sadece buradaki sayfanın benzerini yapmak için size gösterdim. Ama bunların aslında normalde hepsine eğer böyle bir şey yapacaksanız tek tek link eklemeniz lazım. Farklı yolları var. Yapabileceğiniz birçok yol var. E, fakat bu videoda maalesef onları anlatamayacağım. Eğer ki profesyonel versiyonunu kullanmak isterseniz gerçekten çok daha fazla özelliği kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pro versiyonda birçok özellik var. Yani bunlarla zaten bir web sitesini sıfırdan daha fazla özelliklerle inşa edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sayfamızı tamamen bitirmiş olduk. Trendyol'da gördüğünüz gibi bu üst taraftaki menüyü de yapmamız lazım aslında ama onu da bir sonraki videoda bu üst kısmı da yapıyor olacağız. Umarım bu anlattığım yöntemle hızlı bir şekilde kendi web sitenizi artık yapıyor olacaksınız. Çünkü her şey çok basit. Bannerlar üzerine kurulu. Bu bir ana sayfa tasarımıydı. Ana sayfanızı bu şekilde eğer yapmak istiyorsanız yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde hızlı bir şekilde kendi ana sayfanızı rahat bir şekilde ücretsiz araçlarla yapabilirsiniz. Localhost'ta bu tarz çalışmalar yapabilirsiniz. Test edebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Beğendiyseniz de sunucularınıza bunu aktarabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız da lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Çünkü bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.